Belediye başkanlarımız ile il başkanlarımızın müşterek katıldığı bu anlamlı toplantıda sizlerle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Açılış konuşmama geçmeden evvel hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Antalya Suhane Otel'de düzenlemiş olduğumuz iki günlük toplantı sürecinin hayırlı olmasını, nice başarılara kapı aralamasını Rabbimden niyaz ediyorum. Ekranları başında bizleri izleyen aziz vatandaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. otuz bir Mart Mahalli İdareler seçimlerinin üzerinden geçen üç haftalık bir sürenin ardından sizlerle buluşmanın eşsiz kıvancını yaşıyorum. Bu vesileyle yurdumun dört bir köşesinden heyecanlarıyla buraya teşrif eden siz muhterem dava arkadaşlarıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Aziz dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi insana hizmet siyasetimizin ana amacıdır. Bu amaçtan taviz vermemiz, bu amacı tehir etmemiz eşyanın tabiatına bütünlüğüyle aykırıdır. Yerel yönetimler insanımıza hizmetin ilk ve en öncelikli zeminidir. Demokrasinin kökleşmesi, karar mekanizmalarının aşağıdan yukarıya doğru kurulması ve kurumsallaşması yerel yönetimler sayesinde gerçekleşmektedir. Münakaşadan ziyade müzakerenin güçlenmesi, muğlak ve muamma ilişkiler yerine mutabakat ve meşverete bağlanmış diyalogların genişlemesi yerel yönetimlerle birlikte oluşmaktadır. İnsanımızla doğrudan temasın ilk yüzü yerel yönetimlerdir. Öyle ki demokrasinin barometresi de yerel yönetimlerdir. Eskilerin ifadesiyle söyleyecek olursak, tebşir ederek tedbir, yani müjdeleyerek yönetim, yerel yönetimlerin temel felsefesidir. Bizim bakış ve anlayışımızın özü de budur. Belediye hizmetlerinin yürütülmesi amacıyla bin sekiz yüz yirmi altıda kurulan İhtisap Nazırlığından bugüne kadar geçen yüz doksan üç yılda yerel yönetimler alanında önemli mesafeler alınmış, çok sayıda reform ve düzenlemeler yapılmıştır. İstanbul'da modern anlamda ilk belediye idaresi ise İstanbul Şehremaneti adıyla bin sekiz yüz elli dört yılında çıkarılan bir nizamname ile kurulmuştur.
Osmanlı döneminde ilk belediye uygulamaları Beyoğlu ve Galata semtlerinde görülmüşken, bugün bin üç yüz doksan sekiz belediye yönetimine ulaşmış olmamız önemli bir gelişmedir. Özellikle Cumhuriyet'in ilanından dört yüz yirmi bir olan belediye sayısının doksan altı yıl içinde yaklaşık üç buçuk kat artması, millete hizmet aşkının, demokrasiye sadakat hissiyatının bize göre en bariz numunelerinden birisidir. Belediye demek umuda aralanan kapı, ufuk ötesine açılan kavrayış demektir. Belediye demek hakka hürmet, halka hizmet, hakikate riayet demektir. Belediye demek akıl, ahlak ve adalet üçgeninde kul hakkını gözeten, emanete vefa gösteren, erdemli yönetime gövdesini yerleştiren adanmışlık ve inanmışlık demektir. Belediye yönetimlerini üstlendiğimiz her vatan köşesinde kalp kırmayacağız, hiç kimseyi incitmeyeceğiz, kutuplaşmaya izin vermeyeceğiz. Hoca Ahmet Yesevi ne güzel de buyurmuş. Kalp kırmak Allahu Teala'yı incitmek demektir. Nitekim bu hususta hem titiz hem de vicdani teyakkuz halinde olacağız. Ben değil biz diyeceğiz ama biz içindeki sayısız beni görmezden gelmeyeceğiz. İnsanımızın ümitlerine dokunacağız, herkese samimiyet ve şefkat göstereceğiz. Gücümüzü koltuktan değil, kalbimizden, kafamızdan ve karakterlerimizin asıl vasıflarından alacağız. Makam tutkusuna kapılıp kişilik ve kimlik ölçülerinden kopmayacağız. Mert olacağız, namerde eyvallah etmeyeceğiz. Hukukun çizgisinden, helalin yolundan asla savrulmayacağız. Millet sevdasından bir an olsun ayrılmayacağız. Çalışmaktan gocunmayacağız, üretmekten, üretken belediyeciliğimizi anlatmaktan yorulmayacağız. İtidalli olacağız, önce tedbir, sonra tevekkül diyeceğiz. Sağduyulu hareket edeceğiz, sabır göstereceğiz. Meselelere stratejik bakacağız, sükuneti gözeteceğiz. Biz bir söylüyorsak bin düşüneceğiz, bir selamın bin hatır edeceğini bileceğiz. Ah dememek için akledeceğiz, ahitlerimize bağlı kalacağız.
Dinleyeceğiz, dinlediğimizi hissedeceğiz, hissettiğimizi tatbik edeceğiz. Zaman dar kalıplarına sığmayacağız. Mesai saatlerine sıkışıp kalmayacağız. Bahane değil, iş üreteceğiz. Gelişmeler karşısında bana ne değil, bize ne düşer diyeceğiz. Varsın birileri dedikodu yapsın, biz işimize bakacağız. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Cumhur İttifakı'nın itibar ve iradesini asla lekeletmeyeceğiz. Meşhur ve merhum İslam düşünürü İbn Haldun veciz bir şekilde demişti ki, geçmişler geleceğe suyun suya benzemesinden daha çok benzer. Geçmişimizin şereflidir, geleceğimizin teminatıdır. Gelecek geçmişimizin istikametinde tecelli edecektir. Hamdolsun dünümüz temiz, yarınımız emindir. Buna layık olmak, bunun gereğini yapmak boynumuzun borcudur. Dikkat ediniz, belediye haksız kazanç kapısı, hulufe dağıtan dağıtım kaynağı değildir. Belediye, partizanlık, yandaşlık, yağcılık, yardakçılık, dar kadroculuk, beleşçilik, bencillik, beş yıllık saltanat, devletin malı deniz demek hiç değildir. Allah korkusu olmayan belediye yönetimlerinin sonu karanlıktır. Geçmişte bu yola saplanan, sapanlar aramızdan birer birer ayrılıp gitmişlerdir. Vatandaşlarımızla empati yapamayan, dertlere deva olamayan, sorun ve şikayetlere kulak veremeyen belediye yönetimlerinin akibeti biliniz ki kayıptır. Mütemadi ilerleyiş ve irade görülmeden mutlak bir muvaffakiyet vuku bulamaz. İkbal düşkünü değil, siyasi iffet düşkünü olmak lazımdır. Çıkarların ikmaline değil, haysiyetin ifasına, hidayetin ifade, ifadesine, hizmetin idamesine dört elle sarılmak, önem ve öncelik sıralamasında en öne, önde yer almalıdır. Diyor ya Hazreti Mevlana, kula bela gelmez hak yazmadıkça, hak bela vermez kul azmadıkça. Şehirlerinin emanetini üstlenen değerli arkadaşlarımın bu hususlara azami dikkat göstereceklerine içtenlikle inanıyor, hepinizde bunu bekliyorum. otuz bir Mart seçimlerinde Türk milleti Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok değerli bir destek vermiştir.
Bu desteği heba ve heder edemeyiz. Milletimizin güvenini sarsamayız. Hayal kırıklığına uğratamayız. Milliyetçi Hareket Partisi tuzakları boza boza bugünlere gelmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi engelleri aşa aşa, manşetleri yene yene, adeta düştüğü yerden dev gibi doğrularak müstesna bir başarıya imza atmıştır. Bu başarının altında hepinizin payı vardır. Alayınızı kutluyor, il başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnandık, ihanete birlikte direndik. İman varsa imkan vardır dedik. Kenetlendik, mücadelenin gereğini beraberce gerçekleştirdik. Yolumuza çıkan sırtlanları kenara ittik, sırtımızdaki keneleri el birliğiyle temizledik. İmkansızlıklara teslim olmadık. İlkel saldırılara boyun eğmedik. Dedik ki vatan bölünmeyecek, bayrak inmeyecek, ezan susmayacak, Türkiye sonsuza kadar var olacak. Milli bekamız üzerinde oyun oynayanlara sonuna kadar direnç gösterdik. Yapacağımızı, yapamayacağımızı söylediler. Öyle bir yaptık ki şaşkınlıklarından şoka girdiler. Köşe bucak kaçacak yer aradılar. Bilmiyorlardı ki küllerimizden yeniden doğarız. Kalın kafaları basmıyordu ki üç hilali gölgelemeye hiçbir menfur ve menhus temelin gücü yetmez. Toparlanamaz demişlerdi. Toparlanmak şöyle dursun, iddia ve iftira sahiplerini iman dolu nefesimizle devirdik, azgınlaşan nefisleriyle birlikte yere yeksan ettik. Bununla yetinmeyeceğiz. Aldığımız sonuçlar bize yeter de, demeyeceğiz. otuz bir Mart'ta bir büyük şehir, on il, elli sekiz metropol ilçe, yetmiş sekiz ilçe olmak üzere, seksen dokuz belde olmak üzere toplam iki yüz otuz beş belediye başkanlığını kazanmamız tesadüf değil, tarihi bir başarıdır. Adana Kozan'da hakkımız yenmiştir. Iğdır'da hakkımız gasp edilmiştir. İstanbul Maltepe'de önümüz kesilmiştir. Ne var ki başarıya duyduğumuz inancı bir türlü engelleyemediler. Ulaştığımız başarı gün be gün yoğunlaşan bir mücadelenin eseridir. Bu başarı milletimizin bize duyduğu güven duygusunun müessir esenliğidir. otuz bir Mart'ta bin üç yüz seksen dokuz belediyenin dokuz yüz seksen yedisi Cumhur İttifakı'nın siyasi sorumluluğuna teslim edilmiştir.
Belediye başkanlıklarının yüzde yetmiş ikisi Cumhur İttifakı'nı oluşturan M H P ve AK Parti'nin yönetimine geçmiştir. Samanlıkta iğne arayanlar, çalı gibi yokla-, yoklayanlar, karanlıkta aydınlığa taş fırlatanlar, harman yeri dişleyenler bu gerçeği örtemezler, hakikatin ışığını perdeleyemezler. otuz Mart iki bin on dört mahalli idareler seçimleriyle otuz bir Mart iki bin on dokuz mahalli idareler seçimlerini mukayese ettiğimizde belediye sayısını oransal düzeyde en çok arttıran Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Sadağından çıkan ok hedefe varmıştır. Attığımız her doğru adım günden güne hızlanarak menziliyle buluşmuştur. Altını kalın olarak çizmek isterim ki otuz bir Mart seçimlerinde üç bin altı yüz elli sekiz belediye meclis üyesi partimizin listelerinden seçilmiştir. yüz seksen sekiz il genel meclis üyesi partimizi temsilen seçilmeyi başarmıştır. Kara kampanya faillerinin ne uydurup neyi servis ettiğini aldırmıyoruz. Biz millet ne diyor ona bakıyoruz. Biz tarih ne diyor, ecdat ne diyor, istikbal haklarımızı neye ihtiyaç duyuyor onu hissediyor, ona kulak veriyoruz. Bunların dışında kim ne söylüyorsa fuzuli laf kalabalığıdır. Müfterilerin isnatları, müfsitlerin ithamları, münafıkların ilkesizlikleri ayaklarımızın ta altındadır, kuşkusuz çiğnemeye müstahak, çiğnenmeye müstahaktır. Türkiye muhaliflerinin itibarsız ve iradesiz sözleri nazarımızda yok hükmündedir. Bir adama bakarsınız adam mı diye, bir de lafa bakarsınız laf mı diye. Karşımızda saf saf dizilen ihanet ve iftira mangasının ne adamlıktan nasipleri ne de laflarının en ufak kıymeti harbiyesi vardır. Cumhur İttifakı otuz bir Mart'tan zaferle çıkmıştır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi güçlü şekilde tescillenmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi de otuz bir Mart'ta yüzünü ağartacak müstesna bir netice elde etmiştir. Kıskanan varsa buyursun kıskansın. Çekemeyen varsa durmasın çatlasın. otuz bir Mart'ta beka için milli karar, Cumhur için istikrar anlayışı galip gelmiştir. otuz bir Mart'ta sağduyunun birlikteliği açık ara öne geçmiştir. Bütün belediye başkanlarımızı, il başkanlarımızı, seçilemese de sahada çok aktif mücadele eden bütün adaylarımızı, Cumhur İttifakı'nın bütün mensuplarını yürekten tebrik ediyorum. Takdir ve teveccühünden dolayı aziz milletimize bir kez daha teşekkür ediyorum.
Muhterem dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, Milliyetçi Hareket Partisi yarım asırdır siyasetin zorlu etap ve kulvarlarını inancıyla, tertemiz ülküleriyle aşmasını bilmiştir. Nice badirelerle, nice ağır ithamlarla sınansak da her seferinde daha da güçlenerek yolumuza devam ettik. Önce ülkem ve milletim dedik. Biz bu ülkeyi karşılıksız, karşılık beklemeden sevdik. Tıpkı aşığın maşukuna vurulduğu gibi biz de Türk milletine vurulduk. Ama vurgun yemedik, durdurak bilmedik. Milli bekamızın varlığına başımızı koyduk. Milli birliğimizin yaşatılmasına yemin ettik. Türk İslam ülküsünün hedefleriyle bezendik ve bilendik. Zaman oldu, hissemize çile, hanemize ateş, ateş düştü. Baş göz üstüne dedik, hiç sızlanmadık, hiç sitem ve şikayet etmedik. Gün geldi, şehadet dediler, mahkumiyet dediler, mağduriyet dediler, seve seve katlandık. Ne yapalım kaderimiz buymuş deyip acımızı içimize gömdük. İçin için ağlasak da belli etmedik. Ülkümüz vardı, ülkücü olduk. Ülkemiz vardı, sevdalısı olduk. İlkelerimiz vardı, tutarlı ve ahlaklı hayat çizgimizi muhafaza ettik. Hatırımızdan hiç çıkarmadık ki gündelik hayatın kaygıları altında vizyonları kısıtlanmış kitlelere anlam ve güç kazandıran büyük dava adamlarının varlığıdır. Gösterdikleri dirayettir. İnsanı anlamlı kılan, insan olarak yaratılışından da öte bir toplum içinde yaşıyor olmasıdır. Bunu asla unutmadık. Yalnızca yaşıyor olmaktan başka bir gaye taşımayan toplumların tarihin acımasız çarkında nasıl öğütülmüş olduğunu beşeriyetin kalıntılarına bakarak öğrendik. Gerçekte gaye hayatın anlamıdır, gücüdür. Gaye varsa hayat anlam kazanacaktır. Hayat varlığını sürdürmek isteyen ve bunun gereğini yapanlar için anlamlıdır, ayrıcalıklıdır. Ancak gideceği limanı bilmeyenler için hayat fırtınalıdır, zifiri karanlıktır. Ne var ki gideceği yeri bilmek, ancak geride kalanı özümsemekten, bugünü anlamaktan, geleceği planlamaktan geçecektir. Geçmiş, bugün ve gelecek, bunlardan birinin eksikliği hedeften sapmalara, mesafelerin uzamasına, nefeslerin kesilmesine yol açacaktır. Yanlış yere saplanmak da, hedefin arkasına düşmek de, hedefsiz olmak kadar isabete, isabetten uzaktır.
Geri kalan insanlığın izleri, dünü, bugünü ve yarını bir bütün olarak yorumlayamamış toplumların doğru zannettikleri yanlış yollarda nasıl heba ve helak olduklarının örnekleriyle doludur. Tarih bu kapsamda nice ibretlik olaylara sahnedir. Siyasetin doğru yapılması kadar doğru siyaseti yapmanın manası da burada aranmalıdır. Büyük hedefler, büyük heveslerin, büyük hevesler ise büyük düşüncelerin eseridir. Hedefsiz fikir, dümensiz gemi gibidir. Böylesi bir gemi denizde yüzer ama nereye gideceği meçhuldür. Fikirsiz heves tıpkı kanı çekilmiş bedene benzer. Hedefimiz vardır, hevesimiz vardır, fikrimiz varittir. Bizi biz yapan değerlerimiz tüm haşmet ve görkemiyle vakidir. Basit fikirlerden büyük heyecanlar doğmamış, doğmayacaktır. Küçük heyecanlardan büyük ülkülerin yeşermesi de beklenemeyecektir. Biz hayatı seyretmek için değil, seyrini değiştirmek için mücadele ediyoruz. Biz siyaseti zaman doldurmak, meşgul olmak için değil, zamanın rotasını Türk milletinin lehine dönüştürmek için yapıyoruz.